Abi antipatinaj tuşu burada nerede? Kısa yol tuşu.
E S P'yi iptal etti.
Etti mi şu an?
Evet.
Ettik mi? Öyle ama şey vitesi şöyle yaptı. Erken attı patinaja kaldım diye.
Onu bilmiyorum. Bak şimdi mesela sport alıyorsun. Bak sport aldım mıydı gördün mü?
Ne diyor?
Sport E S P sport diyor bak. Sporta göre E S P yapıyor.
Komple iptal edene bir tane.
O, o onu bilmiyorum. <laughs>
Onu onu daha o dersi işleyemedik diyorsun abi, değil mi sen de?
Yok o, o bende yok daha, onu bilmiyorum.
Kardeşim bu arabanın içi ciddi karışık ya.
<laughs> Aynen öyle, çözülmüyor.
Her yerde tuş var.
Burada yok.
Şunu dayı şura şura.
Bu mousepad bak, yukarıdan şeyi değiştiriyorsun. Her şeyi tamamen bundan yapıyorsun.
Hacı bizim millet bunu bozar bu mousepad bak yanlış olmuş. Bizim Türk milleti ona kanıttırır ya. Eliyle tırnağıyla kazır ya. Bu arabanın ikinci eli alınmaz yani. Her yerini bozarlar hacı. Ben sana söyleyeyim bizim milletimiz. Bak şimdi bak vites atmaması lazım, atıyor. Çabuk çekiyor vitesi biliyor musun? Baktı patinaja kalıyor yavrum.
Bak bak bak. Müzik dinleye bak nasıl artı artı yapıyor.
Kal geride kandım bir kere zalim sözüne tövbe. Bak hele diller bir karış övmüş mü beni sözde. Kal geride kandım bir kere zalim sözüne tövbe. Bak hele diller bir karış övmüş mü beni sözde. Gülle dikenle geçer mi zaman? Zille köçekle avunduk aman. Salla o yana bu yana kıvır. Varsa nasiptir.
Baba bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdi dedin ki keşke siyah olma ama ben var ya hayatımda ilk defa siyah mahun kaplama gördüm. Onu sana söyleyeyim.
Şey, çatlak şeymiş.
İlk defa siyah mahun kaplama var yani bir arabada. Genelde biliyorum parlak sprey boyayla boyamış gibi çıkar.
He. Aynen. Mat.
Yani en kral Mercedes, Jaguar, ne bileyim Lincoln, Maybach hepsi siyah boya çıkarır yani parlak.
Evet, böyle bir dalgalı bir şey var. Şey diş budak mı oluyor?
Çok güzel, çok güzel.
Kornaya basalım.
Orhan Bey, Orhan Bey, Orhan Erdoğan abim. Kayseri'nin en ünlü mimarlarından efendim kendileri.
Onun arabanın yanında bizimki Mini Cooper gibi.
Yok dayı bizim şu ön kaputtaki iki boynuz var ya onu, onu ürkütür ya.
<laughs> Onda neler var onda.
Abi yapacak bir şey yok o da şey ya.
<laughs>
Ya bakma sen onda motor sesi yok, elektrikli yaramaz o i sekiz. i yedi miydi abi?
Evet.
i yedi ben beğenmiyorum ya.
Ben de sevdim.
Bana i yedi mi bu mu da bin altı yüz bu.
Girme, girme, girme kardeş, girme.
Girmiyor mu? Tamam tamam.
Geri çık. Geri arkasına girsen o zaman.
Dur abi.
Seçimlerin suyunu kapatmamışlar da.
He.
Abi süspansiyonda çok güzel süspansiyon sistemi. Şeye dikkat edeceğim patron.
Çok.
Ee, çukura dikkat edeceğim. Çünkü on dokuz jant A M G paket abi bu şey değil ki abi. Dur dur abi. Kumandalar sende. Abi çok güzel ya, şuraya bak hele şu tuşlar muşlara.
Anahtar sende mi?
Ben de abi. Muhtemelen bende olması lazım. Şu anahtara bak ya. Kadan alayım ya. Bunu ben var ya bak hele bak. Şu anahtarıyla bebeyken hani ayakkabıya sarılır yatarlar ya. Bu, bu da öyle la. Yanlışlıkla anahtar yere düşse arabası çizilmiş gibi ağlar la adam. <laughs> Vallahi süper abi ya. Oo.
Sağ olsun Ümit abi de kaş almışmış. Kendi arabasına olmamış. Kaş takıyor öne.
Önlere kaş çok güzel olur abi bu arabada.
Erol senin şeyi de buldum. Adam bakıp dönecek.
Ama o maviler ne güzel lan farın içinde. Çok tatlı.
Şuralara şeyler geliyor. Şu parlaklardan alacağım. Senin attığın var ya.
Evet.
Şuraya da kaşı var.
Evet başkan. Başkan evet, o attığımız beyazları alalım, parlakları bunu. Yalnız ön panjuru değiştirme abi. Neden de? Bu panjur gerçekten şey yani. Ben orijinalci bir adam değilim de e, farklı bir dizayn vermiş.
Evet, nasılmış?
Şu Mercedes'in büyük duruşu falan çok iyi bak. Gece görüşü öndeki kamerada da Mercedes'in içine gömdüler değil mi abi?
Evet.
Bak şu kaputun üstündekine gittim babaya. Şu maviye ne diyorsun ya?
Ben maviler beni çok şey yaptı. Değil.
Maviler beni benden aldı. Biz gidene kadar bekleyecek bu, belli oldu. Biz gidek ara. Ay yormayın.